Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız. Ama kupa kasmadan önce bir maç izleteceğim. Ee, bugün Asaf geldi karşıma. Geçen sezonun dünya birincisi. Şöyle göstereyim, sekiz bin altı yüz iki kupayla. Öncelikle bu maçı izletmek istiyorum. Hem burada Asaf da Tazı oynuyordu. Burada mezar taşıyla başladı. Ben ilk başta destesini bilmiyordum. Yani açıkçası köstebek oynuyordur diye düşündüm. Burada mezar taşı iskelet kralı görünce, e, yine uçan makineye kadar mezarlık sandım. Sonra tabii, e, uçan makineye atınca tazı olduğunu anladım. Burada bir koruma attım. Korumayı erken atmamın sebebi yeteneğine basamasın diye. Orada yeteneğine basmadı ama kartları köprüde kaldığı için iskelet ejderlerine ben de iskelet ejderi atmak zorunda kaldım. O da madenci attı. Burada hasar yemedik ikimiz de. Bir tane madenci vurdu. Hasarlar da aynı. Bu arada çarpmanın verdiği hasarla madencinin bir vuruşu aynı. Ondan dolayı kulelerin hasarı aynı. Burada biraz beklemiş. Bir iksir bekletmiş burada. Burada tazıyı Dalkok'la destekliyorum. Mezar taşını çok kötü kullandı. Hemen bir balonu bastım. Burada balon iki tane vurdu. Bir tane de güzel çarpmayla birlikte. Yani normalde bu destede Mega Dalkok var. Yavru ejder almış. Tabi o arada demek ki deste deniyor. Dediğim gibi destenin orijinalinde Dalkok var. Dalkok'un daha fazla iş yapacağını düşünüyorum bu destede. Yavru ejder yerine. Bazıları da cehennem ejderi alıyor. Burada balonu da attım. Yine mezar taşını, yani balonu öne geçirmek istedi ama çok geç attı. Burada uçan makineye bir alev topu. Yani ben burada bayağı hep baskılı oynadım. İksirde de hep önde olduğum için o daha çok savunmada kaldı. Burada kulenin canı alev çarpma etmemesi çok kötü oldu benim için.
Burada hemen köprüden bir tazı bastım. O da aynı şekilde bir tazı bastı. Dalkok da burada tazıya vuruyor. İskelet krala vursa benim için daha iyi olabilirdi. Evet, burada bir çarpma attım. Çarpma biraz fail oldu ama zaten burada maç bitti ama birkaç saniye daha, daha olsa belki beş on saniye daha kuleyi alabilirdi. Evet, şu an kupamız yedi bin dört yüz, sıralamada bu şekilde. Barbar yerine koruma aldım. Çünkü Barbar'la deste çok ağır oluyor. Geçen sezon Barbar'la oynuyordum Elektrodev'den dolayı. Şu an tekrardan korumaya döndüm. Barbar alırsam da e, iskelet ejderiyle oynamıyorum. Minyon alıyorum. Evet, köstebek. Terse bir tazı atalım. Haydutlu deste olabilir. Kraliçe. Yani şimdi bu rakipte roket olabilir. Diyeceğim de alev attı, evet. Videoyu biraz geç saatte çekiyorum. Evet, balon öne geçirdi ama kraliçe şeyi görüyor. Aynen. Ondan dolayı bence yaptığı hamle gereksizdi. Bu arada keşke çarpsaydım. Yani çarpmayı keşke daha erken atsaydım. Evet, kuleyi çünkü alabilirdik. Çarpmayı biraz daha erken atsam, yani bir saniye falan. Balonu ölmeden önce. Dev iskeletli köstebek destesi. Dev iskelet olması lazım bu destede. Tekrardan bir tazı atacağım. Rakipten de bir köstebek gelecektir. Ya ona şimdi koruma atsam daha iyi olabilir ama dediğim gibi rakipte dev iskelet olduğu için dediğim gibi korumayı dev iskelete saklamam lazım. Evet, Tomruk da geldi. Şu aralar geçen videoda söylemiştim. Dev iskelet çok popüler. Benim destede çok bir hava kartı olmadığı için, e, yer kartı olmadığı için dev iskelete karşı zorlanıyorum. Bir alev atalım kraliçeye. Onun yeteneğine basacaktır bence kuleye vermem için ama iskelet attı, tamam. Tekrar bir mezar taşı. Tazıyı biraz önüne atacağım. Kraliçe tazıya vursun. Bir alev topu geldi. Güzel. Önce iskeletlere vuracak.
Arkaya bir iskelet ejderi, şöyle bir koruma. Alev topunu da çıkardığı için çok sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Bir çarpma atalım. Tamam. Orada iskelet ejderleri patlayacak. Evet, kraliçe satıyor. Güzel. Bu arada rakip burayı alabilir. Çünkü alev de atacak. At alevi. Biz de alev atalım. Zaten yeteneğini basacağı çok belli. İyi oyundu. Yani rakip ilk baştaki o hatayı yapmasa aslında yenebilirdi. Çünkü destesi bayağı bir ters. Savunması da sağlam. Evet, ödüller de otuza kadar çıktı. Bu ödülleri sezon sonu toplamayı düşünüyorum. Ayrı bir video olarak. P E S Royale'e de hiç dokunmadım. Sıralamaya bakalım. Ve diğer maça geçelim. Evet, rakibi de direkt buldu. Ven ya ismi çok tanıdık geliyor arkadaşın. Ya paket kraliçe oynuyor ya da Pekka Yıldırım. Aklımda öyle kalmış. Galiba paket kraliçe oynuyor. Bir çarpma atalım. Hmm. Ben direkt kraliçe atmam. Sadece balon atacağım. Depremi olduğu için mezar taşını atmadım. Evet, şöyle bir mezar taşı atalım. Yani ilk kart kraliçe atması. Ya tazı oynadığımı bilmiyor olabilir. O vursun, yapacak bir şey yok. Koruma atmayacağım. Cidden çok sağlam vuruyor. Taz ile başlayalım. Ya iksirde de öndeyizdir diye düşünüyorum. Dalkok balon ittirmeyi düşünüyorum şöyle. Ama yakına bir top geldi. Gider mi acaba? Bir deneyelim biz yine de şansımızı. Evet, gidiyor. Tamam, güzel. Paketi erken kullanması bizim için iyi oldu. Ben yine çarpmayı yanlış attım. Çarpmayı geçen maçta da yanlış kullandık. Bu maçta da erken attım. Evet, sağlık olsun. Cidden çok basit hatalar. Bir iskelet ejderiyle başlayalım. Önüne tazıyı da atacağım ya.
Evet. Alev de atalım. Yeteneğine bas. Güzel. Ya o kuleyi alabilirsek eğer bizim için çok iyi olur ama. Evet, yine yakına bir top geldi. Bu sefer topu bile cycle'layabilir. Vurabiliyor muyuz? Evet, top atarsa topa bir çarpma atacağım. Teklemesi için. Evet, alamadık. Yani iskelet ejderini de savunacaktır büyük ihtimalle. Evet, sağlık olsun. Dediğim gibi o çarpmayı tazı patladıktan sonra atabilseydim. Bir saniye erken attım. Kuleyi alabilirdik. Kupamıza yedi üç yüz doksan dokuz bu şekilde kalsın. O zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.